Urla Belediyesi'nin önündeyiz. Bu belediye kayyum tarafından yönetiliyor. Kayyum Urla'yı perişan etmiş durumda. Her bir sokak köstebek yuvası gibi. Girmek mümkün değil, çıkmak mümkün değil. Kayyumlar yoluyla demokratik yolla seçilmiş insanların seçilmişliklerine son vererek, insanların demokrasi içinde yaşamasını engelleyerek, otokrasiyle bu yolları bozanları, Urla'yı yönetemeyenleri hesaba alacağız. Hiç oradan kurtuluş yok. Yönetemedikleri işi yönetemiyorlarsa bırakıp gidecekler. 15'i sabahı Urla halkı bunun hesabını sormuş olacak. Ondan sonra hukuk süreci başlayacak. Ne yaptıklarını, ne ettiklerini önlerine koyacağız. Onlar da hesap verecekler. Urla halkına söz veriyoruz. Onların demokratik yollarla seçtiği insanları engelleyenleri, demokrasiyi engelleyenleri hukuk önünde hesap vermeye, hukuk önünde ne yaptıklarını anlatmaya fırsat tanıyacağız. Bu çok önemli bir şey. Urla'nın halini bir görseniz içler acısı. Urla'nın halini görseniz oturur ağlarsınız. Böyle şey olmaz. Belediye başkanlarımızın yaptığı bütün yolları, altyapıyı perişan ederek, Urla'yı yönetilemez kılarak, içinden çıkılmaz bir kent haline getirerek Urla'ya verdikleri zararın hesabını verecekler. Urla'da kayyum istemiyoruz. Türkiye'de kayyum istemiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Demokrasi için sonuna kadar mücadele edeceğiz.